Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sınır bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi bunları hatırlıyorsanız ben yapmıştım. Ama portal değiller. Şu cennet portalına benziyor. Değil ama. <laughs> Şöyle alınıyor. Videoyu ana sus.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sınır bloğu ne işe yarıyor diye merak ediyorsunuzdur. Değil mi anne?
Ya meraktan yatamıyorum oğlum.
Görüyorsunuz meraktan yatamıyor bile. O kadar merak ediyor ki. <laughs> Anne çıldırmışsın. Şimdi arkadaşlar şimdi ben hayatta kalma yaptım. Bakın hiçbir şekilde kıramıyoruz. Mesela şuradan geçmek istiyoruz, bak altındaki bloğu bile kıramıyoruz. Buradan geçmenin bir yolu var sanırım. Onu da bir deneyim. Kesinlikle var ama. Bak koydum ya. Tamam. Arkadaşlar gidemiyorum. Bakın. Düştüm ya. Arkadaşlar gördünüz. Hiçbir şekilde dışarı çıkamadım. Bu işe yarıyor. Hiç çıkamıyorsunuz. Ama şöyle olduğunda, yaratıcı olduğunda kolaylıkla çıkabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar ben yine bir şey fark ettim. Şu Reddit bloğu var ya. Nasıl aldığını göstereyim. Bunu ben yeni fark ettim. Şu video durdurup yazın. Şimdi bunun zıt şeyi var bir de. Zıt bloğu. Nerede?
Hayır değil. Heh. Bir de izin ver bloğu. Şimdi bu ne işe yarıyor diye soruyorsanız. Şimdi görün bakın. Arkadaşlar şimdi ben böyle yaptım. Ya sabah olsun. Creeper. Aa, Enderman. Gözüne baktım, bir şey yapmadı. Herhalde yazıyorlar. Bakın izin ver bloğun üstüne bir şey koyabiliyoruz. Bir dakika, gösteremedim. Heh. Bakın. Ama Reddit bloğun üstüne koyamıyoruz. Bakın basıyorum. Hiçbir türlü olmuyor. Reddit bloğunu hiçbir yere koyamıyorum. Ama izin ver bloğunu niye koyamıyorum? Şöyle bir taktik var ama. Yokmuş. Bu da şey gibi. Sınır gibi. Reddit izin ver ve Reddit bloğunu kıramıyoruz. Evet arkadaşlar, sınırı gördük. Böyle güzel bir şey. Ama şey yapabiliyorsunuz. Ender incisiyle dışarı çıkabiliyorsunuz. Bu biraz saçma olmuş. Ses niye geride kaldı? Şimdi şurada bir şey yapacağım. Anne. Evet arkadaşlar, şimdi işin en iyi yerine geldik. İlk öncelikle şöyle bir şey bulayım. İlk öncelikle size 3 hidrojen lazım. Bunun yapımını size gösterdim. Niye bilmiyorum. Niye attım ben? Tamam. 2 oksijen. 2 karbon.
4 oldu. Tamam. Bir de bir sodyum. Bir sodyum, tamam. Bileşik oluşturucuya böyle dizin. Yanlış oldu. Oksijen.
Anne jet oynadı ya sabah. 5 dakikası.
Arkadaşlar buraya koyduktan sonra 3 tane sodyum asetat gelecek. Yani istediğiniz kadar alabilirsiniz. Abla git ya.
Hayır.
Laboratuvar tezgahı değil. Heh. Buraya şöyle dizir. Birleştir. Buz bombası oluyor. Buna hiçbir şey zarar veremiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videosu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.